Merhaba, hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Priene Ören Yeri'nden kısaca bahsedip bu tarihi yerin fotoğraflarını sizlerle paylaşacağım. Priene'den geriye kalan kalıntılar günümüzde yüksek bir dağın yamacında ağaçların arasındadır. Gelin hep birlikte Priene Ören Yerini fotoğraflarla baştan sona gezelim. Priene'nin tarihi ile ilgili daha önceden yapmış olduğum ayrıntılı videoyu izlemek isterseniz sağ üstteki linkten ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Priene Antik Kenti günümüzde Türkiye'nin Ege bölgesinde Aydın ilinin Söke ilçesi sınırları içerisindedir. Meşhur Efes Antik Kenti'ne yaklaşık yüz kilometre uzaklıkta kurulmuş olan bir İyon kentidir. Priene milattan önce dördüncü yüzyılın ortalarında kurulmuş, milattan sonra on üçüncü yüzyıla kadar varlığını sürdürmüştür. Helenistik dönem, Roma dönemi gibi pek çok döneme şahitlik etmiş ve bazı yüzyıllarda önemli bir yerleşim yeri olmuştur. Priene kurulduğu dönemde denizin kıyısındaydı. Fakat aradan geçen yıllar içerisinde deniz suyu çekildi ve kent giderek önemini kaybetmeye başladı. Priene antik kentinden geriye kalan kalıntılar günümüzde denizden kilometrelerce uzaklıktadır. Bu kentin önemli yapıları arasında Athena Tapınağı, Mısır Tanrılar Kutsal Alanı, Piskoposluk Kilisesi ve tiyatro vardır. Priene antik kenti düzenli ve toplu bir kentti. Dolayısıyla buradan geriye kalan kalıntılar birbirine çok yakındır. Priene yüksek bir dağın yamacına kurulduğu için burayı gezerken biraz yokuş çıkmanız gerekir. Yokuş çıktığınızdan dolayı burayı gezerken biraz yorulabilirsiniz ama kalıntılar birbirine çok yakın olduğu için kenti rahatlıkla gezebilirsiniz. Priene ören yerinin tamamını dolaşmanız ise bir iki saat gibi bir sürenizi alır. Gelin hep birlikte şimdi Priene ören yerini baştan sona fotoğraflarla gezelim.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.